Merhaba değerli izleyenler. Zenginleşme yolculuğu sihirli bir formüle değil, doğru para yönetimi kurallarına uymaktan geçer. Çoğumuzun hayali büyük yatırımlar yapmak olsa da temel finansal disiplin olmadan o yatırımları sürdürmek imkansızdır. Bugün sizi finansal dağınıklıktan çıkarıp servet inşa etme yolunda hızlandıracak, herkesin bilmesi gereken yedi kritik kuralı adım adım inceleyeceğiz. Eğer siz de paranın patronu olmak istiyorsanız bu üç dakikalık rehber tam size göre. Hemen başlayalım. Zenginleşme yolculuğunun temelini oluşturan ilk kural. bir. Önce kendine öde kuralı. Maaşınız yattığı an faturalardan ve harcamalardan önce belirlenen bir miktarı otomatik olarak birikim, yatırım hesabınıza aktarın. Geri kalan parayla geçinmeyi öğrenmek finansal disiplinin başlangıcıdır. İkinci kural. iki. Kötü borçlardan koşarak uzak durun. Yüksek faizli tüketici kredisi ve kredi kartı borçları gelecekteki servetinizi bugünden yiyen en büyük düşmanınızdır. Tüm gücünüzü bu borçları temizlemeye odaklayın. Üçüncü kural. üç. Acil durum fonu zorunluluğu. Hayat sürprizlerle dolu. üç ila altı aylık zorunlu giderinizi karşılayacak bir acil durum fonunu her zaman likit, kolayca nakde çevrilebilir tutun. Bu fon, kriz anlarında borçlanmanızı engeller. Şu anda ekranda gördüğünüz kötü borçları hızla kapama yöntemleri hakkında daha fazla video isterseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dördüncü kural. dört. Net değerinizi takip edin. Gelirinizden harcamalarınızı çıkarıp kalanını görmek yetmez. Varlıklarınız, yatırımlar, gayrimenkul ile borçlarınız arasındaki farkı, net değer düzenli olarak hesaplayın. Gerçek zenginlik budur. Beşinci kural. beş. Finansal okuryazarlığı sürekli geliştirin. Finansal bilgiye yatırım yapmak en çok kazandıran yatırımdır. Borsa terimlerini, enflasyonu ve makroekonomiyi anlamak daha akıllı kararlar almanızı sağlar. Yorumlarda zenginleşme yolculuğunda sizi en çok zorlayan kuralın hangisi olduğunu bizimle paylaşın, çözüm önerileri sunalım. Altıncı kural. altı. Otomasyonu finansal asistanınız yapın. Birikim, yatırım fonu alımı ve fatura ödemelerinizi otomatik talimatlarla yapın. İnsan hatasını ve erteleme huyunu devreden çıkarın. Yedinci kural. yedi. Paranıza bir görev verin, yatırım. Boşta duran para değer kaybeder. Birikiminizi enflasyonun üzerinde getiri sağlayacak hisse senedi, fon veya gayrimenkul gibi araçlara yönlendirerek paranın sizin için çalışmasını sağlayın. Bu yedi kuralı kalıcı hale getirecek üç pratik tavsiye ile bitirelim. Kanalımıza abone olarak para yönetimi ve zenginleşme yolculuğu ile ilgili hiçbir kritik bilgiyi kaçırmayın. bir. Bütçeyi haftalık gözden geçirin. Aylık değil, haftalık kontrol, bütçeden sapmaları anında düzeltmenizi sağlar. iki. Gelirinizi çeşitlendirin. Tek bir maaşa bağımlı kalmayın. Ek işler, hobileri paraya dönüştürmek, pasif gelir kapıları açmak finansal dayanıklılığınızı artırır.
üç. Zevk almaya izin verin. Disiplin önemlidir. Ancak bütçenizin küçük bir bölümünü suçluluk duymadan keyif alacağınız harcamalara ayırın. Bu, sürdürülebilirliği sağlar. Unutmayın, zenginleşme bir sonuç değil, bu kuralların sürekli uygulanmasıyla inşa edilen bir yolculuktur. İlk adımı bugün atın.